Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evveline vel ahirin. Medet ya Resulallah, medet ya ashab Resulullah, medet ya meşayina, destur ya Mevlana Şeyh Nazım el Hakkani medet. Destur ya Mevlana Şeyh Mehmet Adil el Hakkani medet. Tarikatına sohbet vel hayru fil cemiyye. Allah Celle Celaluhu <clears throat> meclisimizi mübarek eylesin. Elhamdülillah tekrar bu meclislere kavuştuk. Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri razı olacağı amelleri sevdirsin. Biz hep duamızda Allah Celle Celaluhu'nun razı olacağı amellere talip oluyoruz elhamdülillah. Kul, yani Müslümanım diyen insan Allah'ın razı olacağı amelleri hep sevmesi lazım. Onun razı olacağı amellerle hemhal olması gerekiyor. İnsan yaratılış itibariyle İslam fıtratı üzere doğar. İslam fıtratı üzere doğar ama etrafındaki insanların kirliliği o insanı kirletebilir. Nefis diye bir şey vermiş Allah Celle Celaluhu bize. Nefsimize hakim olmamız için peygamberler göndermiş. Peygamberler bize nefsimizi ne yönde, hangi tarafa yönlendirmemizi, ne yapmamız gerektiğini bize öğretmişler elhamdülillah. İnsan kendi başına kaldığı zaman, bir rehber edinmediği zaman maalesef şeytana kulluk yapıyor veya kendi nefsine kulluk yapıyor. Artık şeytanın da oyunlarının tükendiği zamanlarda nefsin oyunları hiç tükenmiyor. Bazen öyle bir hal oluyor ki insan, yani şeytan bile büyük ihtimal oturup bakıyor, bu kul benden daha iyi iş yapıyor diye. Yani insanın nefsi hakikaten insanı şeytandan daha aşağı hale getirebiliyor maalesef. O yüzden rehberlere ihtiyacımız var. En büyük rehberimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim yollamış. Kur'an-ı Kerim'le beraber Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi aracı kılmış. Vesilesiz bu dünyada hiçbir şey yok. Kur'an-ı Kerim, düşünsenize, Kur'an-ı Kerim direkt Kabe'ye inseydi. Bu zamandaki hangi insana anlatabilirdin sen bunu? Bir kitap varmış, gökten inmiş, Kabe'nin içine kendi kendine bulunmuş deseler. Hani bazıları diyor ya, peygamberi arada niye bulunduruyorsunuz? Peygamber sadece bir aracıydı. Peygamber aracıydı madem, Allah Celle Celaluhu niye bir insanın üzerine indirdi ki? İndirseydi Kabe'ye, herkes oradan alıp okusaydı.
Yani niye bu vesileleri yarattı? Mesela kitaplaştırılması. Kur'an-ı Kerim kitaplaştırıldı. Kur'an-ı Kerim'i direkt kitap olarak indirseydi. Yani ben soruyorum bazı insanlara. Bazı insanların takıntılı olduğu şeyler var. Takıntılı olduğu şeyler neler? Kur'an-ı Kerim ne zaman kitap haline geldi? Kitap haline geldikten sonra. Mesela kitap haline gelme süreci var. Kitap haline gelmeden önce kemiklere, bazı deri parçalarına yazılıyordu. Vahiy katipleri tarafından. Vahiy katipleri tarafından kitaplara ve bazı işte derilere ve kemiklere yazılan bir kitap. Ondan sonra kitap haline geldi. Sizce buna inanmayan adam, mesela adam diyor ki Kur'an-ı Kerim'in 1400 yıl önce doğruluğu ne belli. Buna inanmayan adam insanların eliyle yazıldığına. Çünkü ne var? Bir arabayı insanlar fabrikada ürettiği dediğin zaman bundan 100 yıl önce çok yapıcı geliyor ve insanlara çok böyle şey geliyor. Doğal bir şey geliyor. Bir kitabın Allah Celle Celaluhu insanların eliyle indirme, insanların eliyle yazdırması, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kalbine inmesi ve oradan da kitap olarak gelmesi acayip geliyor. Şimdiki bazı insanlar çok acayip geliyor. Ama bazıları diyor ki peygamber olmasaydı, yani peygamberi niye aracı yapıyorsunuz? Peygamberi niye önder ediniyorsunuz? Şimdi öyle zamanlar çıkmış ki bu oryantalist diyorlar onlara. Oryantalist kişiler var. Şimdi bunların başlıcaları var ülkemizde maalesef. Oryantalist grup ne yapıyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşantısını tamamen orta yerden çıkarıp, ara yerden çıkarıp sadece Kur'an-ı Kerim'e tabi olmayı insanlara yönlendirmeye çalışıyor. Bunun temelini hiç araştırdılar mı acaba? Şimdi bazı insanlar bize soruyor, yani Kur'an-ı Kerim'in sadece Kur'an'a tabi olmak yetmez mi? Sünnetlere ne gerek var? Hadislere ne gerek var diye. Şimdi bu insanlar hiç araştırdı mı acaba bu şeyi kim atmış ortaya? Bunu İngiliz bir adam atıyor ortaya. Oryantalist şeyleri var. Adamlar üniversite açmışlar. Üniversitede bilim dalı açmışlar. Ve bunları İslam ülkelerindeki İslam'ı değerlendirmek adına bizim ülkemizdeki İslamiyet'i veya başkalarının İslamiyet'i, yani başka ülkelerdeki İslamiyet'i değerlendirmek adına adamlar işe İngiltere'de şey açıyor, bölüm açıyor. Bölümde Hristiyanların gözünde İslam.
Düşün yani. Hristiyanların gözünde İslamiyet olarak bu bölüm açılıyor. Onların İslam'ı değerlendirmesi meselesinden düşünün. Peygamberi aradan çıkarmak üzere bir ilim ortaya çıkıyor. Adamın ismi neydi aklıma gelmiyor. Yani insanlar bir şeyleri kulaktan duyma bilgilerle bir yerlere dayandırmaya çalışıyorlar ve kendi mantıklarına uydurmaya çalışıyorlar. Ama İslamiyet teslimiyet dinidir. İslamiyet Kur'an-ı Kerim'e teslim oldun. Kur'an-ı Kerim her zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bizi yönlendiriyor. Onun hayatına bakmayı ve size onda çok büyük örnek vardır diyor bak ayette. Sizde, onda size için çok büyük örnek vardır. Size büyük bir örnektir diyor. Kur'an-ı Kerim'deki ayet bize bunu niye söylüyor? Madem Allah'a imanın var, bunu niye düşünmüyorsun? Bu ayeti bir düşün bakalım. Peygamber de sizin için büyük bir örnek vardır. Sizin için büyük bir numunedir. Peygamberin hayatını sen hayatına sokmayacaksan, peygamberin hayatı senin hayatında durmayacaksa, niye böyle bir ayet var? Allah Resulüne itaat edin diyor. Niye böyle bir ayet var? O zaman sadece Allah'a itaat edin derdi. Bu ayetler bizim kendi nefsimize tabi olmamayı öğretiyor. Şimdi geçenlerde bir mesele oldu. Bir kardeşimiz bir soru sordu. Askerdeyken. Orada da bir şeyi idrak ettik yani. Şimdi şeytan ilk başta ne yaptı? Kendi aklına tabi oldu. Kendi aklına tabi olduğu zaman bu şeytan ne dedi? O topraktan yaratıldı, ben ateşten yaratıldım ve ben ondan üstünüm dedi. Biz zannediyoruz ki hep diyorduk. Şeytan insana hasta eden şeytandır. İnsanı hasta eden şeytandır. Doğru mu? Doğru. İnsanı şeytan hasta eder. Ama şeytan şeytan değilken şeytanı kim hasta etti? Şeytan yok. Şeytan meleklere hocalık yapan cinlerden bir taifeydi. Ama şeytana hasta eden durum neydi? Kendi nefsi. Kendi nefsini bir rehbere tabi kılmadığı için, Allah'a teslim etmediği için kendi nefsi onu kendini üstün gösterdi. Kendi nefsinin sana vesvesesi yok mu?
Nefis daima kötülüğe emreden bir nefis var. Nefsin daima kötülüğe emreder. Sen nefsini iyiliklere alıştırmadığın sürece nefsin seni her zaman popoflar, her zaman bir numarasın der. Her zaman seni ayağını kaydırmak üzere bir yol çizmede şeytanla beraber ortak çalışır. Şeytan şeytan yokken şeytan oldu, lanetlendi. Demek ki nefis çok tehlikeli. Şeytanın kendisi işesi olmadığı sürece, şimdi şeytan da var bizim nefsimize yardımcı olarak. Ama sen bu aklınla düşüneceksin ki Allah Celle Celaluhu bir peygamber yollamış, bir önder yollamış ve ben kendi nefsimi bu öndere teslim etmem lazım. Müslümanlık demek teslim olan kişi demek. Allah Celle Celaluhu'ya teslim olup kalbini, aklını ona teslim edersen nefsini de doğru yönlendirmiş olacaksın. Ama işte biz aklımızı ve nefsimizi Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme teslim etmek yerine kulaktan dolma bilgilerle işte Kur'an-ı Kerim acaba bu zamana kadar doğru geldi mi? İşte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri bu zamana kadar doğru geldi mi? Doğru gelmediyse İslam'ı aradan kaldırman lazım. Birisi dedi hem namaz kılıyor. Bak, hem namaz kılıyor hem de diyor ben sünnete inanmıyorum. Kardeşim sen namaz kılıyorsun ama sünnete inanmıyorsun, öyle mi? Sen sünnete inanmıyorsan namaz da kılamazsın. Çünkü namazın tarifi Kur'an-ı Kerim'de yok. Çocuğa sordum. Sen niye sünnet namazı kılmıyorsun? Çocuk dedi ki ben sünnetlere inanmıyorum dedi. Namazda Subhaneke mi okumuyor? Subhane Rabbiyel Azim mi demiyor? Subhane Rabbiyel A'la mı demiyor? Neyi yapmıyor? Rüküyü nereden öğrendin? Secdeyi nereden öğrendin? Sünnetlere ittiban yoksa. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öğretti sana secde etmeyi, kıyam durmayı, kıyamda ne kadar okuyacağını, ne kadar sure okuyacağını, ne kadar ayet okuyacağını, Fatiha'dan sonra neyi okuyacağını, Fatiha'dan önce neyi okuyacağını. Yani o zaman İslamiyet'i kaldırman lazım. Zaten dertleri bu. İnsanlar peygamberden ayırıp ne yapacak? Sonra ayetleri sorgulamaya başlatacak. Ayetleri sorguladıkça ne olacak? Ondan sonra zaten küfre düşüp imanından olacak. Zaten mesele bu. Adamların meselesi bu zaten. Sen doğru kaynaktan doğru hadisleri öğreneceksin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını araştıracaksın, okuyacaksın. Bir sürü futbolcunun ismini ezbere biliyorlar. Bir sürü abidik gubidik saçma sapan isimleri akıllarında tutuyorlar. Ama gel gör ki bir kitap İslamiyet adına oku.
Allah Celle Celaluhu tanıma adına, Resulünü tanıma adına bir kitap oku dediğin zaman yok. Her şeyi didik didik ediyorlar ama kendilerini yaratan Allah'a yakınlaşma yolunda hiçbir adım yok maalesef. Allah'ım bizleri muhafaza eylesin böyle çirkin işlerden. Bizleri Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e tam ittiba edebilmeyi nasip eylesin. Onların diyor bir ayette, onların yaptıkları şeyler kalpleri üzerinde pas bağlamasına sebep olmuştur. Yani paslandırmıştır kalplerini diyor. İnsan salih amelleri sevmeye gayret etmesi lazım. Salih ameller sana zor geliyorsa, güzel ameller yani, salih ameller, imandan sonra salih ameller sana zor geliyorsa gayret edeceksin, Allah'a dua edeceksin. Sen salih amelleri sevemiyorsan dua ile Allah senin kalbini çevirir. Sen istediğin sürece Allah bunu çevirir. Ama istemezsen ve buna tabi olmazsan ne olacak? Yapamıyorum, edemiyorum, sevemiyorum. Bahaneler çok. Ondan sonra ferasetin körelir. Mümin nur ile bakmayı bırakır. Mümin ne oluyor? Niye Allah Celle Celaluhu müminin ferasetinden sakının? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Müminin ferasetinden sakının. O diyor Allah'ın nuruyla bakar. Şimdi Allah'ın nuruyla bakabilmek için önce salih amelleri çoğaltmak lazım. Kalbini nurlandırman lazım. Sen kalbini nurlandıracak amellerle hemhal olmayıp hocaya küsüp camiye gitmezsen ne olacak? Hocaya küstün, camiye gitmedin. Ne olacak? Sana ahirette ne faydası var bunun? Öldükten sonra bir imanımız mı eksik acaba? Buraları sorgulamak lazım aslında. Öldükten sonra yaşayacağımızı mı düşünmüyoruz acaba? Herhalde öyle. İnsan niye Allah'ı tanıma yolunda bir işesi olmaz ki? Çabası olmaz. Niye salih amellere yakınlar, yani salih amellere hayatını geçirme noktasında, temiz bir hayat yaşama noktasında niye bir insanın bir işesi olmaz yani? Amacı olmaz, gayesi olmaz. Sadece bu dünya için yaratılmış gibi hareketler var. Bu dünyada insan ibretle baktığı zaman çok güzel şeyler görebiliyor. Şimdi biz askerlikte mesela bir tefekkür ettik. Baktık ki işte ortamın farklılığı, tamam mı? İlk defa gitmişsin. İşte komutanlar bağırıyor, çağırıyor. İnsanlar değişik. Herkes böyle bir sıkıntılı. Tamam mı? Herkese bir sıkıntı var yani. Bir sıkıntı bastı herkesi.
O sıkıntılı zamanlarda, tamam mı? Biz elhamdülillah Allah Celle Celaluhu bize kolaylıklar gösterdi. Elhamdülillah. Ama biz bir ormanın içindeyiz. Ben yeşilliği çok severim. Tamam mı? Yeşil ortamı, böyle doğa ortamını severim yani. Ve o sıkıntıdan dolayı o doğanın keyfini bile yaşayamıyorsun. Sıkıntıdan dolayı o etrafındaki güzellikleri fark edemiyorsun. Aradan bir süre geçti. Biz biraz rahat bir ortama geçtik. Şöyle etrafımızı görmeye başladık. Ya dedik biz ne güzel ortamdaymışız. Bak bu dünyadaki en basit bir sıkıntı senin etrafından habersiz bırakıyor. Bak en basit, çok basit sıkıntılar seni etrafından habersiz bırakıyor. En şeyinden hastalığı düşün. Bir hasta olduğun zaman etrafındaki şeylerin tadını alamaz oluyorsun. Ya son nefes geldiği zaman, ölüm anı, sekarat anı geldiği zaman o sıkıntıyla beraber şeytanın seninle uğraşmasını tahammül edebilecek misin? Şeytanın seninle uğraşma, bak şimdi biz çok dünyalık namına çok sevdiğimiz ortamın içindeyiz ve sıkıntıdan dolayı farkına varamıyoruz. Ölüm anı çok şiddetlidir diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O bile terleyerek öldü. Su gibiydi gömleği diyor en son vefat ederken. O bile sıkıntılar içinde öldüğünde sen sürekli Allah'ı zikretmezsen, sürekli Allah'la beraber olma bilincinde olmazsan, en sevdiğin şeyler bile sana çirkin gelirken bu kadar Allah'ı zikretmeyip zikretmeyip o anda nasıl zikretmeyi düşünüyorsun? Hiç kendine alıştırmamışsın. İmanla ölmeyi nasıl başaracaksın? Kelime-i şehadete alıştırmamışsın. Allah demeye alıştırmamışsın. Tövbe istiğfar çekmeyi kendi nefsine alıştırmadıysan, o son nefesinde, o sıkıntı anında nasıl olacak? Hani imanla ölürüz diyoruz ya. Nasıl olacak yani? O kadar çok müzik dinliyorsun. Dinlediğin müziklerde hangi kelimelerin sarf edildiğine dikkat etmiyorsun. Adam belki Allah'a küfür ediyor. Sen gülüp geçiyorsun. Adam senin imanını alıp gidiyor. Farkında mısın yani? Belki o an o türkülerle beraber öldün. O şarkıları, türküleri dinlerken öldün. Zaten çoğu senin dininden etmek üzere kurulmuş bir sistem. Adam, ünlülerin çoğu öyle. Hareketleri öyle yani. Sen bu şekilde Allah'ı zikretmezsen, elinden tesbihi düşürürsen, Allah Allah demezsen, kelime-i şehadetleri çekmezsen, en iyi bildiğin dünyalık işleri o anda unutuyorsun.
Bu kadar Allah'ı zikretmezken o an nasıl Allah'ı hatırlayacaksın? Hiç yapmadığın iş. Nasıl olacak o? O işler işte zor işler. Çünkü sıkıntılı anlarda insanın psikolojisi çok dağılıyor. Sağlam bir iraden yoksa, sağlam bir kulluğun yoksa, sen geniş zamanlarında Allah'ı hatırlamadıysan, dar, dar zamanlarında zaten Allah da seni genelde öyle olur. Yani sen Allah'ı geniş zamanlarda hatırla ki Allah da seni dar zamanlarda hatırlasın buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sen geniş zamanlarında Allah'ı hatırlamaktan aciz kalmışsın. Hep dünya peşinde koşmuşsun. Bunun bir karşılığı olur. Çünkü Allah Celle Celaluhu bize bir vazife üzere yaratmış. Şimdi düşün, bir fabrikada sana bir vazife veriyorlar. Kardeşim senin görevin şu diyor, şuradaki şu kolu çekmek. Mesela en basitten. Sana diyorlar ki yarım saate bir şu kolu çekeceksin. Tamam mı? Eğer bu kolu çekmezsen fabrikadaki iş aksar mı? Aksar. Çünkü sana bir vazife verilmiş. Dünyadaki her insanın da aynı vazifesi var. Ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk yapsınlar diye yarattım buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'e inananlara söylüyoruz. Ayeti kerime. Kur'an-ı Kerim'de yazıyor bu ayet. Ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk yapsınlar diye yarattım diyor. Sana bir vazife verilmiş mi bu dünyada? Vazife verilmiş. Bu verilen vazifede sen eğer yapman gereken şeyi yapmazsan aynı o fabrikanın yaptığı iş gibi. Fabrikadaki o vazifeli adam gibisin. Yapmazsan dünya nizamındaki aksaklıklar seni bulur. Dünya nizamındaki o bereketsiz hayat seni bulur. Ömrünün nasıl geçtiğini anlamazsın. Vakitler su gibi akar geçer. İşin sonunda bir bakmışsın. Aynı bak biz 25 gün askerlik yaptık. Şu an gerime baktığın zaman bir hayal gibi. Dünya hayatı da senin için bir hayal gibi. Önünden film şeridi gibi gelip geçecek abi. Ve elinde kalan hiçbir şey olmayacak. Ama sen vazifeni yaparsan, Allah Celle Celaluhu'nun dilediği hayatı, istediği hayatı kendi hayatına geçirirsen, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi rehber edinirsen, İnşallah kurtulanlardan olursun ve elin boş bu dünyadan dönmezsin. Bu dünya gelip geçici bir hayattır ve peygamberler bize bunu anlatmış. Bu dünya gelip geçicidir. Bu dünyaya aldanmayın. Bu dünyada kalıcı değiliz. Bu dünya ne diyor? Ahiretin yanında dünya, siz diyor bir toplu iğneyi batırıp bir okyanusa çıkarın. Dünyanın yanında ahiretin yanında dünya o toplu iğnenin o sudan aldığı kadardır diyor. Tamam mı? Okyanusta bir damla bile değildir yani.
Okyanustan ne alır bir top iğne? Hiçbir şey alabilir mi? Alamaz. Dünya ahiretin yanında öyledir. Çok kısa, çok küçüktür. Sonsuz, sonsuz bir aleme bir yolculuğumuz var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah Celle Celaluhu sonsuz alem için hazırlanın. Sizin için mutmain olacak yol odur buyuruyor. Kalbi mutmainlik arayan, bu dünyada mutlu olmak isteyen, boşluklardan kurtulmak isteyen, çirkin işlerden muhafaza olmak isteyen insan Allah'a kulluğuna dikkat etsin. İnşallah Celle Celaluhu bizleri muhafaza eylesin. Razı olacağı amelleri bizleri sevdirsin Rabbim. Biz istiyoruz Rabbim razı olacağı amellere bizleri sevdirsin. Onun razı olduğu her şeyden razı olmak istiyoruz. Onun razı olmadığı her şeyden uzak durmak istiyoruz ki daima bu dualarla hemhal oluyoruz. Onun sevdiği şeyler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Diyor ki <clears throat> bu ağızdan diyor hak namına hiçbir şey çıkmaz diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bak bu ağızdan diyor hak namına hiçbir şey çıkmaz. Bu ne demek? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözleri bizim için çok kıymetlidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmak ve onun ümmeti olmak en büyük şerefimizdir elhamdülillah. Allah Celle Celaluhu bu şerefi elimizden almasın. Tabiyetimizi arttırsın. İnşallah daha çok onun yoluna sarılmayı, daha çok ona daha güzel ümmet olmayı Rabbim bize nasip eylesin. Ölüm gelinceye kadar Allah'a kulluğu bizlere nasip eylesin. Bizlere şeytanın ve şeytanlaşmışların şerrinden muhafaza eylesin. Bizleri kötü insanlarla beraber olmaktan ve haşretmekten Rabbim muhafaza eylesin. Ve minallah tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.